Aracımızda boya kodunu nasıl öğreneceğimizi göstereceğim. Benim aracım Renault Megane dört. Boya kodu sağ arka kapının olduğu yerde yazmaktadır. Gördüğünüz üzere burada bu T E D altmış dokuz olan, oradaki D altmış dokuz esas kodumuz bizim. Bunu internetten ben bu şekilde sipariş verdim. Bu şekilde D altmış dokuz koduyla yapıp gönderildi. Yanında ayrıyeten vernik ve rötuş çeliği şeklinde bir set halinde gönderildi. Daha çok uygulama fırsatım olmadı ama uygulayıp ilerleyen zamanlarda bununla da ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde internetten gönül rahatlıkla sipariş verebilirsiniz. Boya kodu tabi araca göre değişmekte. Sürücü kapısının olduğu kısımda, yolcu kapısı veya motor kaputunun altında da bu boya kodlarını görebilirsiniz. Etraflıca güzel şekilde bakınca görürsünüz zaten. İyi günler dilerim.